Evet. Ee, öncelikle hoş buldum. Sonrasında da hepiniz hoş geldiniz. Ee, Alim Bey zaten kargoyla ilgili bir takım bilgiler paylaştı. Ee, bir dönüm noktasından bahsetmişti iki bin on bir. Ee, bizim için de aslında iki bin on bir bir dönüm noktası oldu. Ee, çünkü, e, daha önce bizim firmadan firmaya ya da şahıstan şahısa olan operasyonumuz e-ticaretin hareketlenmesiyle birlikte firmadan şahısa, e, doğru bir evrim geçirdi. Ve haliyle, e, bu durum bizim daha çok adres, e, bilgisine sahip olmamızı, e, daha çok, e, müşteriyle iletişim içerisinde, e, olmamıza sebebiyet verdi. Dolayısıyla daha önceki süreç daha basit, daha kolay, daha az masraflı, lojistiğe daha yakın bir prosesti. E, şu an kargoyla lojistik arasında ince bir çizgi var. E, biz biraz daha, e, özel ve daha çok adrese, e, tekli kargo, e, operasyonu yapıyoruz. Dolayısıyla adres bizim aslında ham maddemiz. Adres olmadan, e, Alim Bey'in de bahsettiği gibi bizim o kargoyu kabul etmemiz, e, o işi yapabilmemiz çok mümkün gözükmüyor. Bugün size kısaca, e, M N G Kargo'dan bahsedeceğim. E, bir kargonun yolculuğu nasıl, onu göstereceğim size. E, sonrasında coğrafi bilgi sistemleriyle alakalı neler yaptık, e, ne gibi entegrasyonlarda bulunduk ve, e, bize nasıl bir fayda sağladı bu süreç, e, ondan bahsedeceğim. Sonrasında da zaten, e, varsa sorularınız onlarla ilgili, e, görüş ve tavsiyelerde bulunacağım. E, ayrıca şunu da vurgulamak istiyorum. E, sektör olarak, e, ciddi bir I T altyapısına sahibiz. Teknolojiyi de yoğun kullanıyoruz. E, ve birçok, e, kargo şirketi kendi yazılımlarını üretiyor ve çözüm ortaklarıyla birlikte, e, kendi yazılımlarını ve çözüm ortaklarının yazılımlarını geliştiriyor. E, böyle de bir, e, özel durumu var. Hatta hepiniz biliyorsunuzdur. İşte dünya lideri FedEx aynı zamanda dünyanın, Alim Bey yanlışsam düzelsin, ikinci I T şirketi. E, dolayısıyla hani sektör olarak da, e, lojistik ve kargo, e, aynı zamanda I T'ye de ciddi yatırım yapan ve içinde I T, e, personelini de yoğun kullanan bir sektör. Faaliyet alanlarımıza bakacak olursak ana faaliyet alanımız dünya genelinde hava ve kargo taşımacılığı yapmak. E, Interbuy M N G Kargo markasıyla da iki yüz yirmi ülkeye, e, hizmet veriyoruz. Bundan iki sene öncesine kadar FedEx'in, e, Türkiye lisansörüydük. T N T ile birleşimden sonra, e, FedEx T N T üzerinden devam etti sürecini. Günlük yedi yüz bin adres, e, kapasitesine sahibiz ve bu kapasiteyi arttırmak için alternatif teslimat modelleri üzerine çalışıyoruz. Türkiye'de ilk kez kurulan, e, teknolojik aktarma merkezimiz ile saatte altmış beş bin, e, kargoyu ayrıştırabiliyoruz. E, bu da Türkiye'de ilk, e, yedi sene önce M N G Kargo tarafından kuruldu.
E, ve tam otomasyon sistemiyle kargoların ayrışması sağlanıyor. Aynı zamanda L J S by M N G Kargo markası ile lojistik yönetimi ve depolama hizmeti de, e, veriyoruz. on bin üzerinde çalışanımız var. E, Başarsoft'ta olduğu gibi biz de iki bin on yedi yılında yerinde Ar-Ge, e, merkezini kurduk ve altmış üzerinde Ar-Ge merkezi çalışanımız var. Ofisimiz Vadi İstanbul'da genel merkezimiz. sekiz yüz elliden fazla şubeye sahibiz. on dört bölge müdürlüğümüz ve yirmi beş aktarma merkezimiz var. E, bunlardan yedisi teknolojik aktarma merkezi olarak geçiyor. iki yüz yirmi ülkeye, e, günlük yedi yüz bin adres kapasitesiyle hizmet, e, vermeyi sürdürüyoruz. Peki, e, biz ne yapıyoruz? Bir kargonun yolculuğu nasıl başlıyor? Nerede başlıyor? Çıkış şubesi dediğimiz şubelerimizde başlıyor aslında. Bu yolculuk müşteriden gelen, e, adres ve kargoyla ilişkilendirilerek de başlayabiliyor. Müşteriye gidip adresten alım yaptığımız durumla da başlayabiliyor. Ya da müşterinin tercihine bağlı şubeye gelip kendi kargosunu vermesiyle de başlayabiliyor. Daha sonra bu kargolar, e, belli işlemlerden, işte adreslerine göre, e, varış merkezi tespit edilerek, sonrasında, e, bir takım kilogram desi ve benzeri bilgiler girilerek fiyatlandırılıyor, faturalandırılıyor ve üstlerine bir barkod ya-, e, yapıştırılarak araçlara yükleniyor. Bu araçlar işte çıkış şube araçlarının çıkış aktarma merkezine gitmesiyle sonuçlanıyor. Çıkış aktarma merkezlerimiz de aslında çıkış şubelerinde varış merkezi tespit edilmiş küçük parça kargoların büyük, daha büyük araçlara, e, il bazlı transfer, e, edilmesiyle devam ediyor. E, bunlara da biz hat aracı diyoruz. Şubeden, e, aktarmalara giden araçlara da şube aracı diyoruz. Daha sonra bu hat araçlarımız, e, alıcılarına teslim edilmek üzere karşı taraftaki büyük aktarma transfer merkezlerimize gidiyor ve burada şubelere gönderilmek üzere ayrıştırılıyor ve şube araçlarına yükleniyor. E, şube araçları da, e, transferi varış şubelerine gerçekleştiriyor. Detaylarına baktığımızda aslında biraz önce bahsettiğimin, e, daha kapsamlı bir şeklini grafiksel olarak görebiliyoruz. E, dediğim gibi, e, adresten alım ya da şubede kabul, e, ölçüm tartım, özel hizmet dediğimiz, biz aynı zamanda şubelerimizde, e, ambalaj malzemeleri de satıyoruz. Hem koruma hem taşıma amaçlı. Aynı zamanda bir takım hizmetleri de kendilerine, e, sunabiliyoruz. S M S'le alıcıya bilgi verme ya da, e, S M S'le, e, Gönderici e, bilgilendirme ve benzeri hizmetler ya da öncelikli hizmet dediğimiz belli bir süreye kadar teslimat. Biraz önce Alim Bey hani sizi e, evde kargo şirketleri esir etmek durumunda kalıyor. E, işte bazı hizmetlerle e, bunu size e, sunabiliyoruz. İşte saat ona kadar geliriz, on ikiye kadar geliriz ve benzeri hizmetlerimiz var. Bunlar tabii daha çok bireysel müşteri tarafında tercih edilen hizmetler. Ee, yine aktarma merkezlerinde işte hatlara göre, gidilecek, e, şehirlere göre ayrıştırma işlemleri yapıyor, yapılıyor. E, varış şubesinde de e, bu kargolar kuryelere belli bir güzergah ve rota doğrultusunda zimmetlenerek teslimat sürecine geçiriliyor ve teslimatlarımız yine M N G Kargo e, tarafından geliştirilen bir uygulama üzerinden anlık olarak yapılıyor. Ve siz bu bilgiyi e, web sitelerinde ya da e, çalışmış olduğumuz firmaların e, e-ticaret e, firmalarının kendi web sitelerinde görebiliyorsunuz. S M S'le bilgilenebiliyorsunuz ya da e, mailing yapılabiliyor.
Sakarya üç yüz seksen altı lira.
E, Alim Bey de bahsetti. Türkiye'de adres yapısı çok e, dinamik bir mimariye sahip. Maalesef e, çok hızlı değişiyor. Bu hızlı değişiklik dolayısıyla da bir kodlamaya ihtiyaç e, duyuluyordu ve e, yakın zamanda bu gerçekleşti. İşte U A V T diyoruz. E, U A V T'nin kodu değişmiyor ama onun e, kelime açılımı, cümle şekli değişebiliyor. E, ve e, bu değişiklikler de bizim tarafta ciddi problemler ya-, yaşatıyor. Kargoculukta müşteri memnuniyetini sağlamanın, e, ve mümkün kılmanın kuralları hızlı ve zamanında olmanız, olmasa, olması gereken yerde ve içeriğini sağlam bir şekilde alıcısına teslim etmeniz de mümkün. Dolayısıyla, e, biz de buradan yola çıkarak, e, sorunu önce tanımladık kendi tarafımızda. Sorunumuz neydi? Şube sorumluluk alanlarının mekansal veri tabanına bağlı olmamasıydı. Yani güvenilirlik problemiydi. Bizim iki bin on birli yıllarda, e, şubelerimizin, e, yani herhalde, e, yanlış hatırlamıyorum, elli bin satırlık bir adresi vardı. Yani düşünün, sekiz yüz şube var, elli bin satır adresiniz var. Ve bu adresler kişilere bağlı. E, kişilerin inisiyatifte, inisiyatifinde işte oradan buradan şuradan, e, toplanmış, elde edilmiş, e, güncelliği, e, tartışılır haritalardan, e, sisteme girilmiş bir takım bilgilerdi. Ve bu biz bu adreslerle, e, şubelere kargoları transfer ediyorduk. E, dolayısıyla, e, zaman zaman bu transferlerde yanlış şubeler tespit edilebiliyordu. Yanlış şubenin tespit edilmesinin ne gibi bir, e, sıkıntısı var? Bir, zamanında teslimat problemi yaşıyorsunuz. İki, müşteri tarafında, Bir memnuniyetsizlik yaratıyorsunuz. Üç, e, bir maliyet artışına sebebiyet veriyor. Çünkü sizin alıp o kargoyu o şubeden doğru şubesine transfer etmeniz, işte orada doğru şubeyi bulmak için bir zaman harcamanız, yeniden barkodlama yapmanız ve benzeri, e, maliyetler çıkıyor karşımıza ve biz bu maliyetlerden kurtulmak adına, e, böyle bir yola girdik. E, adres verisine ulaşım zorluğu ve veri kalitesinin istenilen seviyeye ulaşıla, ulaşmaması var, e, bir problem de aynı zamanda. Kargo alımı ve teslimini yapacak şubenin tespitinde de yaşanan hatalarımız vardı. E, sürecin karmaşıklığı ve yönetişim de bizim için bir problemdi. Bu sebepten ötürü biz Kasım iki bin on üçte bir ekip oluşturduk. Tabii iki bin on birde biz aslında görüşmelere başladık. E, firmalarla görüştük. E, co-, coğrafi bilgi sistemlerinin ne olduğunu, e, bizim sektöre nasıl entegre edilebileceğini görüştük, konuştuk, tartıştık, P O C'ler yaptık. iki bin on üçte ekip oluşturduk. Mart iki bin on üçte, e, Başarsoft'la, e, bir yola girdik, çözüm ortaklığı yaptık. Nisan iki bin on dörtte şube sorumluluk alanlarını belirlemek adına saha çalışmasını başlattık. E, arkadaşlarım tüm şubeleri tek tek gezerek onların coğrafyalarını, e, nereye kadar, e, hizmet götürdüklerini, nereye kadar müşteriden kargo aldıklarını belirledi. Yani şey sınırı, mahalle sınırı, il sınırı, ilçe sınırı gibi düşünün şube sınırlarında. Şubeler, her şube kendi coğrafyasında, e, sadece alım ve teslimat yapabilme yeteneğine sahip. E, yine Şubat iki bin on beşte, e, biz dijital harita dediğimiz projenin, e, ilk adımını attık ve tüm şubelerimizi dokuz Şubat hatta iki bin on beş tarihinde coğrafi bilgi sistemi tabanlı bir ekranla tanıştırdık ve artık, e, girilen adreslerin tamamının koordinatı vardı ve haritada o koordinatın nerede olduğu görülebiliyordu. Bu geliştirmeyle birlikte biz yaklaşık yüzde elliye yakın hatamızı ortadan kaldırmış olduk. Ee, çok kısa zamanda, e, da adaptasyon sağladık. Çünkü maalesef diyorum bizim bir sirkülasyon problemimiz de var. Ee, yoğun, emek yoğun çalışılan bir sektör. Dolayısıyla şartlar da, e, e, sektörün el verdiği düzeyde olduğu için sirkülasyon da olan bir sektörde çalışıyoruz. E, bu yaptığımız çalışmalar bizim, e, daha verimli, daha, e, az zamanda daha çok iş yapabilme yeteneğimizi arttırdı. Yine bundan bir sene sonra biz kuryelerimizin de aynı şubelerde olduğu gibi çalışma alanlarını belirleyelim istedik. Yani hangi kurye, e, hangi alana gitmeli, o şubede beş mahalle varsa o beş mahalle hangi kuryeler arasında ne şekilde paylaşılmalı? Aslında bir nevi, e, dinamik değil ama manuel bir rotalama yapmak istedik. Burada, e, bir güzergah tespiti de bulunduk ve şube, e, kuryelerimizin tüm sorumluluk alanlarını sisteme tanımladık.
Ve bu projenin, e, ta, e, hava, bu, e, çalışmanın, saha çalışmasının tamamlanmasıyla birlikte saha iş gücü yönetim projesi, e, dediğimiz, e, e, konuyu devreye aldık ve Mayıs iki bin on yediden beri biz, e, şube seviyesinden çok kurye seviyesinde bir takım ölçümlemeler yapıp onların performanslarını, onların, e, daha nasıl daha fazla verimli olabileceğini tartışmaya, bu noktada, e, çözüm ortaklarımızla projeler geliştirmeye, e, koyulduk ve çalışmalarımız devam ediyor. E, şu an dinamik bir rotalama yapıyoruz diyemem çünkü dar alanda çalışıyoruz ve, e, her gün çok farklı adreslerle haşır neşir oluyoruz. E, ama, e, yavaş yavaş bir noktadan, e, ikinci bir noktaya, ikinci noktadan üçüncü bir noktaya, e, daha verimli ve daha hızlı nasıl gideriz? E, daha fazla kargoyu sahada, e, nasıl dağıtırız? Çünkü zamanla da yarışıyoruz. E, onların çalışmalarını yapıyoruz. Umarım kısa zamanda bir, e, istediğimiz sonuca da ulaşmış oluruz. Biz Başarsoft'la, e, nasıl bir çözüm ürettik? E, Alim Bey'in de bahsettiği gibi bir adres veri setini aldık ve bu adres veri setini kendi, e, uygulamalarımıza entegre ettik. Tabii, e, bunun için MapInfo'nun, e, MapInfo tabanlı bir uygulamadan faydalandık. Aynı zamanda yine Başarsoft tarafından geliştirilen bir, e, geocoder kullandık. Bu geocoder'ın üzerine, e, kendi ihtiyaçlarımıza göre bir takım, e, geliştirmeler de, e, koyarak, e, istediğimiz sonuca, e, ulaşmaya çalıştık. Yine, e, belli bir süre sonra, e, MapInfo tabanlı bir, e, uygulama geliştirildi. Yine, e, bizim daha kontrollü ve, e, daha sağlam, e, durabilmemiz ve, e, sınırlarımızı daha iyi kontrol altına alabilmemiz için, e, Başarsoft'la birlikte bir uygulama geliştirdik. Biz analiz tarafında, onlar yazılım tarafında, e, görev aldılar ve şu an bu uygulamayı aktif kullanıyoruz. E, C B S uy-, e, ile kargo operasyon uygulamanın entegrasyonu aşağıdaki, e, konuları kapsamıştı. Bizim bir gönderi hazırlama ekranımız var. Buradan müşteri bilgilerini girdiğimiz, adres bilgilerini, işte o kargonun kaç kilogram olduğunu, kaç, e, hacminin ne olduğunu girdiğimiz, e, bilgileri aktardığımız bölüm var. Adresten alım yaptığımız işte hem kurye terminallerinde hem de, e, şube ekranlarında olan, e, bölümler var. Buralara, e, coğrafi bilgi sistemlerini, haritaları entegre ettik. Yine en uygun şube yer seçiminden, e, yer seçiminde biz, e, haritalardan faydalanmaya çalıştık. Burada özellikle ısı haritaları yaparak işte en fazla kargo nereye geliyor? Ben, e, işte potansiyel müşteriye mi yoksa mevcut müşteriye mi daha yakın olmalıyım? E, işte, e, Emlak endeksini ya da o yollardaki e, işte e, hareketliliği de dikkate alarak e, şube yer seçimlerinde de e, bu imkanlardan faydalanmaya başladık. Yine e, en yakın şube tespitinde de e, coğrafi bilgi sistemleri uygulamalarını kullanıyoruz. En yakın şube e, tespiti de bize e, birimler arası, şubeler arası e, ring dediğimiz araçların planlamasında e, yarıyor ve biz her gün düzenli olarak o üç beş şube arasında araçlar çalıştırıp e, biraz önce bahsettiğim hatalı giden kargoları ya da bir şubeden diğer şubeye gidecek kargoların transferini yapıyoruz. Lokasyon yönetimi de bizim için çok mühim. Ee, Alim Bey bahsetti yine navigasyondan. Bizim şu an hem Google tarafında hem de Yandex tarafında yönettiğimiz bir e, şube e, platformları var. M N G Kargo A şube, B şube, C şube gibi e, yazımlarla hem Google'da hem Yandex'te şubelerimize hızlı bir şekilde erişebilir ve ulaşabilirsiniz. Yine şube sorumluluk alanları yönetiminde kullanıyoruz. Bu bizim aslında temel e, kullanım e, isteğimiz. Yine iş zekası ve C R M uygulamalarında da biz coğrafi bilgi sistemlerinden faydalanıyoruz. Çünkü bizimle yeni başlamak, e, yeni çalışmaya başlayan bir müşterinin adresinin hangi şubeye ait olduğunu ve hangi şubeyle çalışmalarını sürdüreceğini bilmemiz lazım. Yine e, bir müşterinin bayilerini toplu bir şekilde sisteme e, aktarıp e, hangi şubelerimiz hangi bayilere hizmet vermeli tespitinde yine bu coğrafi bilgi sistemlerinden faydalanıyoruz. E, bu entegrasyonların M N G Kargo'ya ne gibi bir katkısı oldu? Kontrol edilmesi ve yönetilmesi zorlaşan, hataya sevk eden indeks datanın yerini sayısal veriler aldı. Vektörel bir haritaya sahip olduk. E, tüm geriye dönük e, kargo teslimatlarımızın e, koordinat bilgilerine erişip o koordinatlar üzerinden e, dediğim gibi en uygun yer seçimi, e, bir takım kampanya çalışmaları ve benzeri e, çalışmalarda e, fayda sağladık. Büyük veri yönetimi konusundaki risklerimizi azalttık. E, verileri tek bir merkezden yönetebilir hale geldik. Çünkü daha önce dediğim gibi şubeler kendi adres veri setlerini oluşturuyor ve e, kontrol edilmesi de zor bir e, durum teşkil ediyordu. Şubeler arası e, yönlendirme dediğimiz e, bu istemediğimiz hata oranlarını ciddi oranda düşürdük. E, buna bağlı olarak müşteri memnuniyetimizi arttırdık ve e, karar destek sürecimizde bir ivme kazandık. E, diğer birçok departmanla da sürekli temas halinde olarak konumsal verinin önemini coğrafi bilgi sistemleri departmanımız ile birlikte değer kazandırmaya çalışıyoruz. Çünkü coğrafi bilgi sistemleri sadece e, operasyonel süreçlerde değil, aynı zamanda e, satış, pazarlama e, ve diğer e, İ K süreçlerinde, işte idari işler süreçlerinde, servis optimizasyonu da bunun bir örneği, e, kullanılması gereken bir sistem.
E, aynı zamanda Ar-Ge merkezi olduğumuzu söylemiştik. Yine coğrafi bilgi sistemlerinden faydalanarak e, biz bir takım TÜBİTAK TEYDEB destekli projeler geliştirdik. En uygun yer seçimi, rakip firma analizi, şube sorumluluk alanı optimizasyonu, e, kurye bazlı kargo ayrıştırma, rotalama ve hub and spoke çalışmaları yine bizim Ar-Ge merkezi kapsamında geliştirdiğimiz projeler. E, yine sürekli proje geliştiren bir e, merkez sonuçta ve biz e, coğrafi bilgi sistemleri departmanı olarak da onlara her türlü desteği veriyoruz. Yine Başarsoft'un çözüm ortaklığıyla, hatta belki yakın zamanda ortak bir e, TÜBİTAK projesi geliştirme e, durumumuz da var. Görüşmelerimiz devam ediyor. Son olarak e, kullandığımız bu uygulama bir desktop uygulaması ve MapInfo tabanlı. E, buradaki e, adres güncelleme periyotları e, çok sık olamıyor maalesef. Çünkü oradaki o vektörel haritayı güncellemek, sizin oraya eklediğiniz ya da oraya tanımladığınız kuralları e, revize etmek üç dört aylık bir zaman dilimi. E, bu da bizim hani üç dört ay sadece buna odaklanmamıza e, sebebiyet veriyordu. Dolayısıyla şimdiye kadar hep biz eksikleri kendimiz geliştirmeye çalıştık. E, çok sık güncelleme almadık. E, ancak Başarsoft'un geliştirdiği yeni web e, G I S uygulamasıyla birlikte, bunun yine e, Başar Map Server'a bağlantısıyla birlikte biz her ay düzenli olarak adres e, veri tabanımızı güncellemiş olacağız. Yine e, web tabanlı bir platformla yetki sınırı olmadan tüm şubelerimizin, tüm çalışanlarımızın, e, hatta iş ortaklarımızın aynı adres veri setine, aynı e, bilgiye ulaşmasını sağlayacağız. E, şu anki planlamamız da Haziran sonu itibariyle bu web tabanlı uygulamaya geçmek ve bir şekilde e-ticaret firmalarını da buna zorlamak, e, Alim Bey'in desteğiyle e, onların da e, bizlerle aynı adres veri setine sahip olmasını ve aynı yere bakmasını sağlamak. E, umarım e, bu noktada başarılı oluruz ve e, e-ticaret firmaları, lojistik firmaları da bize bu noktada elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışır. Çünkü sektör olarak biz hep e, müşteriyi memnun etme tarafındayız ve hep onların isteklerine uygun çözümler üretiyoruz. Biraz onların da e, kargo sektörüne uygun e, davranışlar sergilemesi ve bizlere yardımcı olması lazım. İşte müşteri adresini tam girdiği zaman sepeti boşa, boşaltır kaçar mantığından kurtulmak gerekiyor. Çünkü müşteri o ürünün adresine zamanında e, kusursuz bir şekilde teslim edilmesini istiyorsa oraya gerçekten adresini, doğru adresini girmek durumunda. Biz çok şeyler gördük. İşte zaman zaman karşılaşıyoruz. İşte yeni taşındım, beş gün önce taşındım, adresimi bilmiyorum. Ee, işte orada bir market var ya da cami var. Caminin karşısındaki bina, işte üçüncü kat, beşinci kat şeklinde adresler geliyor bize. Ya da işte e, E, şu camiyi geçtikten sonra sağa dönüyorsun şeklinde adreslerle karşılaşıyoruz ve bunlar e, ciddi oranlara e, ulaşıyor. E, bizler de bu noktada e, maalesef e, sıkıntılar yaşıyoruz ve bu sıkıntılar e, müşteri tarafında çok da anlaşılır olmuyor. E, şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. E, Ersin Bey'in sunumundan sonra sizlerin de varsa sorularını alırım. Teşekkürler.